Hepinize merhabalar sayın seyirciler. Bugün sizinle birlikte A'dan Z'ye serimizin altıncı bölümüyle karşınızdayım ve bugünkü karakterimiz Ambessa. Evet, son iki gündür kötü videolar çektiğimin farkındayım çünkü ciddi anlamda yorgundum. Bugün biraz daha size her zaman alışık olduğunuz enerjiyi geri vermeye geldim, sesimden de anlayacağınız gibi. Evet, artık dünkü maçta olanlardan dolayı çok özür diliyorum. Dün ciddi anlamda kafayı yemek üzereydim.
Birçoğunuz meydana adım attığınız gibi ölüp gideceksiniz.
O kadar yorgundum ki güzel bir uyku ciddi anlamda çok iyi geldi vücuduma. Ve bugün hiç olmadığımız kadar enerjiyiz ve hiç olmadığımız kadar zevk alacağız inşallah. Hadi maçımıza geçelim. Evet, Ambessa'yı açıkçası ilk defa kullanıyorum. Daha önce kullanımını izledim. Yetenekleri hakkında bilgim var.
Çocukluğumdan beri ölüme aşinayım.
Ama oynanış olarak nasıl bir oynayış izleyeceğimi pek bildiğimi söyleyemem.
Büyük babam sağ. Niye şaşırmadım? Salak salak davran.
Bu arada Katarina'mız A F K.
Kanun sana işlemez sanıyorsan yanılıyorsun.
Fiddle. Çünkü itemi almamışsın.
Birileri cezalandırılmak için kaşınıyor.
Şöyle belirtelim, sıkıntı yaşamasın. Hı, yani teşekkür etti. Ürünlerime gelecek olursam, ürünleri unuttum, çok özür dilerim. Hortlağın pençesi tercih ettim. Yani açık konuşacağım, karakteri pek bilmiyorum. Yani yetenekleri dışında bir bilgim yok karakterin oynanış tarzı, nasıl bir yol izlediğimiz falan filanlar hakkında.
Kendini dengin mi sandın? Toprağa karış.
O Smolder. Bard bayağı vurdu ya.
Kino, güzel oğlum.
Neyse, belirtmemize gerek yok. Pot basacağım yani burada.
Tam bir ahmaktı.
Basmama çok gerek yok. Can olarak aynıyız ama garanti olsun diye kullanacağım. Koridor oyununda ne yapacağımızı bilmiyorum. Çok fazla sıçrama yeteneğimiz var. Savaşmak istedikten sonra rahat bir biçimde savaşırız.
Elimle can vereceksin.
Gördüğünüz gibi.
Hiç kimse yoluma çıkamaz.
Çok rahat bir şekilde dürttük Bard'ı.
Dostlarım
Bard'ı da pot kullanmaya ettim. İki level'da daha güçlü olacağımızı düşünüyorum adamlardan.
bir medar da ailesine sağ.
İkisini de Smolder aldı. Çok güzel oldu. Bard'ın canının düşük kalması. Bard ikinci potunu da çıkarttı. İnşallah görüş var, onu da belirtelim. W mu açtım? Ee, yetenek olarak açıkçası sadece E ile Q'yu biliyorum. W'nun pek ne yaptığını bilmiyorum. Kalkan kazanır, kendini hazırlar falan diyor.
Çocuklarım hem gücümün kaynağı hem de en büyük zayıflığı.
Biraz açıklamasını okuyorum. Ondan dondum. Ee, dediğim gibi yani şu anda safe oynayacağız. İki uzaktan vuran karakter çünkü.
Duvara, kuleye yakalanması çok kötü oldu.
Zeka, emek ve çelikle kaderime şekil verdim.
Caitlyn'in biraz daha dikkatli oynayabilir. Ama sıkıntı değil. Kesinlikle sıkıntı değil. Ah. Please lütfen Kate yazalım. Çok itiyorsun. Şöyle birazcık şey takılalım.
Sürpriz olmadı.
Yani burada freezelemek kesinlikle bize yarar. Zaten Smolder da itmeyi pek şey görmüyor. Da Bard biraz tını toplamaya gitti sanırsam.
Rakipsizim.
Bard kayıpken ben de şöyle ilerideki çalıya geçeceğim. Adam burada olduğunu bildiğinin farkındayım. Hani beni mi dürteceksin yani oyun boyunca?
Bedenlerimiz tükense de ruhlarımız savaşacak.
Hı. Bard base alıp gelmiş tahmin ettiğim gibi. Caitlyn yeteneklerini çok boşa atıyor.
Başardım. Bana ait olanı geri alıyorum o kadar.
Bard'ın çok saldırısı var ya oyun başında. Niye böyle? sıfır yetmiş dört yüksek yani. Adam Caitlyn'le eşit hızda saldırıyor.
İnfaz vakti. Kendine güven.
Gördüğünüz gibi burada evet karakter güçlüymüş bu arada. Adamla güzel bir birebir trade verdim. Caitlyn umarım devam edip riske atmaz burada kârda çıktığımız pozisyonu.
Benim düşmanım ailemin düşmanı.
Evet döndü. Dön dön, dikkatli ol. Yani Smolder ne yaptı anlamadım açıkçası. Gördüğünüz gibi çizmemi aldım. Tabii ki de mesafe kapatmak için çizmeyi aldım. Saldırı gücüyle yetenek hızı da aldım hızlı bir şekilde yeteneklerimi atmak için. Yani burada pek anlatacak bir şey yok. İlk item olarak devir kılıcına gideceğim. Oyunun önerdiği şekilde. Karakteri bilmediğimi söyledim ama buradaki amacım kesinlikle oyunun aldığı itemleri önermek değil.
Savaş, kurnazlık ve hakimiyetle kazanılan bir oyundur.
Birazcık mantığa doğru yürüyeceğim. Smolder ne tarafa yürüdü acaba diyecektim. Bulduk zaten. Ya Nihat kalk Şükret var ya ustanla.
Her şey ailem için.
İstemeden hareketler yapıyor. Evet burada koyduğum dürtülerden memnunum.
Bizi motive eden en büyük şey kaybettiklerimizdir.
Şunu kesmemiz lazım.
Şu kontrol totemini yıkacağım. Bana yardım etmesi lazım. Bu tarafa doğru gelirse çok güzel olur.
Düşmek yok. Pes etmek yok.
Evet, yürümedi bile. Çok ilginç. Yürüse farklı bir şeyler yapabilirdik. Açıkçası benim de oynamaya pek niyetim yoktu öyle bir fight'ı zaten ama Caitlyn'in yürümemesi beni boş yere dürtüye soktu.
Sayısız savaştan galip çık.
Yani boş yere yakalandı orada da.
Kusursuz atış.
Yani pozisyon aradıktan sonra pozisyonu zaten buluruz. Boş pozisyonlar arıyor ama.
Hmm.
Ne yapayım?
Atıştırmalık çıtır bir şeyler var mı bakalım?
Gelmedim, dürttüler. Hop. Yani.
Onları yüzüstü bırakamam.
Değişik oynuyor. Orada yani benle dönmesi lazım. Kalıyor koridorda, bana işaret atıyor.
Huzurla yaşamak için savaşıyoruz.
Yani sakin oynaması lazım. Sakin oynamıyor ama kesinlikle sakin oynamıyor.
Kana kan. Denk değiliz. Önümde diz çök.
Minyonlar çok dürttü beni ya. Bir ultim olsa o pozisyonda çok farklı şeylere gidebiliriz. Ah!
Atalarıma.
Bard tam vaktinde geliyor ya. Yani
Umarım iyi biri değilsindir. Kötü hissedeceğim.
Bard yetişmese oraya farklı şeyler olacak da yani.
Her anne bir savaşçıdır.
Yapabileceğim bir şey yok Bard yetişince.
Aralarında bir fark yok.
Çelik kaplamalıya gideceğim bu maçta. Smolder çok dürtmeye başladı çünkü benim. Yani Bard'ın hasarı da çok değişik açıkçası. Meta Bard'a çok yönelmiş ya. Hani Caitlyn bir şey yapamıyor. Aldığı itemler de değişik açıkçası. Niye böyle olduğunu anlamıyorum şu anda. İlginç oynuyor.
Bu dünyadaki yerime gelebilmek için çok kan döktüm.
Umarım biraz daha kendine çeki düzen verir. Oyun adına çünkü Smolder'ın hali belli zaten şu anda. Sen koridorunda kal ya. Senin gideceğin bir yer yok ya.
Tekrar dene. Menzilimdesin. Beni küçümseyenler ne kadar yanıldıklarını görecek.
Tam üstüne bas.
Yardım.
Mel kız.
Fiddle.
Fiddle keşke yönelseydi.
Kendini hırsında kaybet.
Karma'yla tek başına savaştı.
Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Yani burada diyecek bir şey de bulamıyorum. Yani olmayacak şeyler çıkıyor.
Odaklan.
Yani burada savaş oynayabiliriz takım oynamak istedikten sonra ama
Zayıflıklarımız da birer araç. Ben benimkileri güce çevirdim.
birbirlerine biraz şey yapıyorlar mesela. Ne yapıyor burada?
Barış.
Yani aga savaşmak istiyorsanız savaşırız, istemiyorsanız savaşmayız da yani. Çok ilginçler.
Tahtım için. Daha göreceğim çok yarın var. Aslan.
O nasıl bana değdi mesela ya?
Küstah çocuk. Barış.
Ananı satayım, çok kötü oynadık ya.
Tuzlan biraz.
Aa, enerjim yetişmiyor ya.
Medardalar yaşayacak.
Of, of. Evet, kötü oynuyorum dediğim gibi, yani karakter deneyince böyle oluyoruz maalesef. O seride yapacağımız bir şeydi zaten. Böyle maçlarda denk gelecek elbette yani.
İntikamım can yakacak.
Her karakteri oyna, oynayamıyorum maalesef ki yani. Support main'im. Ee, Ambessa'yı daha önce hiç kullanmadım. Dediğim gibi zaten videonun başında da bahsettim. Ama buna rağmen takım da iyi durumda değil. Yani Caitlyn'in oyun tarzını anlayamadım dediğim gibi.
Piyonların bile bir rolü vardır.
Caitlyn biraz oyuna yönelse keşke. Oynasak yani beraber. Ben isterim yani A D C'mi kastırmak ama
Daha çözülme. Güven dediğin tırnaklarınla kazıyarak kazanılır.
durum bu şekilde. Daha ultimi açamadım. Yani burada beni öldürmezler ama amacım can yenile, amacım ultimi açmak ilk öncelikle. Ultimi açarsam çok rahatlarım.
Çocukluğumdan beri ölüme aşinayım. Büyük babam sağ olsun.
Yani takımın birazcık gelmesi gerekiyor yani. Kata roam atabilir oyunun bu seviyesinde. Çünkü o da önde değil. Yani geride olan bir midin, özellikle Kata gibi bir midin roam atması lazım. Bana soracak olursanız. Kendi çünkü gank yemeye devam ediyor. Orada mesela kendi yakalandı yani.
Kirno, güzel oğul.
Yani yakalandı mal gibi açıkçası.
Kan ve at.
Yardım yani Caitlyn.
Beni mi arıyor? Atalarıma güm tam kafadan.
Of ya! Yiyemeyeceğin ne varsa güzel kokuyor.
Of.
Yani
Bu küstahlığın bedelini ödeyecekler.
jungle oyunu çok farklı yerlere getiriyor ya. Fiddle'ın gank'ini daha göremedik. Fiddle'ın daha işlevini de göremedik. Yani bir kere savaşta gördüm. Karma'ya tek başına girdi.
Hiç kimse yoluma çıkamaz. Dostlarım bile. Ezip geçeceğim. Ejderhalarımla oyna.
Yani biri yürüse keşke ama adamların ejder almasını engelliyorum tek başıma ya. Ejder ama. Yani takım hiçbir şey yapmıyor. Yani erkencisin bayağı. Totem olan çalıya mı totem atıyorsun ya? Yani arkadaşlar flame atmak istemiyorum da Caitlyn'in oynayışını görüyorsunuz.
Bir Gaga ailesine sadık.
Yani gitmiş totemli çalıya totem atıyor. Yani oyuna çok yardımcısın Caitlyn. Allah razı olsun senden. Hop C C C arkadaşlar. Karşın, karşınıza ya da takımınıza gelirse bizzat benim adıma tebrik edersiniz. Ben çünkü bir şey demek istemiyorum bu adama.
Çocuklarım hem gücümün kaynağı hem de en büyük zayıflığı.
Yani anlamıyorlar oyundan. altı level halimde Bard kestim ya. Yani Bard'ın canı yüksek değildi. Neden sürekli midden X P alıyorsun? Koridorda bile değilsin.
Zeka, emek ve çelikle kaderimi şekillendirir.
X P alsam yedi level mi olurum sence? Kendi oynamak istemiyorum. Yani burada konuşacağım.
Rakipsizim.
Susmak bize şey yapmaz. Çünkü yani sussam da bana şey yapacaklar burada. Troll değilim diyor bir de. Senden daha normalim aga. Yani flame atmıyorum. Adamın dediği şeye cevap veriyorum burada. Flame atmak istem çok güzel flame de atarım.
Onurunla öl.
Mesela Tahm Kench koridoru takip etmiyor. Ha. Ben mi kastırdım karmayı?
Zayıflıklar asla kapanmayan yaralar açabilir.
Smolder'ın sana ne etkisi oldu?
Ama çocuklarım her biri yaraya değer.
Arkadaşlar ciddi anlamda soracağım bunu. bir üç oynuyorsun.
Elimde can vereceksin. Bedenlerimiz tükense de kaçamazsın aptal.
Hani çık geriye.
İnfaz bak. Fazla yaklaştın.
Ultiyi ben kaçırdım. Evet farkındayım.
Anlaşılan eğlenceyi burada bulamayacağız.
Ultiyi kaçırdım. Tuttursam da zaten ölürdüm büyük ihtimalle. Ultimi tutturmam pek bir şey değiştirmezdi orada. Aptallarla çok zor. Hmm. Gün dönümü kızağını tercih edeceğim. Takıma supportluk için. Yani bu takıma neyin supportluğunu yapacaksam onu da kendi kendime soruyorum.
Tilki gibi izler dinleriz, kurt gibi saldırıp işi bitiririz.
Çünkü ciddi anlamda insanlara konuşmak daha basit geliyor. Kata daha çizmesini bitirmemiş mesela. Laf yetiştireceğini önce git çizmeyini bitir. Adama hasar çıkartamıyorsun ya. Alın gördünüz yani. Kule adamdan daha çok hasar vurdu. Gitmiş adamın Q'sunun içinde base tuşuna basıyor.
Bana ait olanı geri alıyorum o kadar.
Heh.
Barış.
Fiddle da orada yakalansın. Yani ilginçler. Ya bana şey yapıyor ya.
Asla yılma.
Adama doğru gidiyorum işte. Ne yapayım hacı? Işınlanamıyorum maalesef yani.
Herkes medardaların önünde diz çökecek. Hah. Odaklan.
İyi al ben de böyle şey yaparız. Yani supportluk da yapacağız.
Lama.
Yani attı ultiye bak.
Mel kız.
Kata ne güzel kill kovalıyor ama yani. Of. Oyuncu. Güzel güzel o. Tebrikler. Yani bana yazdığına cevap olarak yazıyorum böyle şeyleri. Kesinlikle bir flame atma amacım yok. Yani flame attığımı kabulleneceğim ama yani bu laf.
Kontrolü geri alacağım.
Laf. Yani adama cevap olarak ettiğim bir laf bu. Flame olarak da kabul ediyorum. Evet ediyorum. Bilirsin ne anlatıyorum. Oyunun durumuna bak. Takımda en çok kill katkısı. Ben ve Kate'de.
Her şey ailem için.
Sen de mi? Ejderhayı alacaklar burada. Durum da belli zaten yani.
Kana kan!
Gel savaşmak istiyorsan savaşalım yani. Gitmiş bir de ölü adamın zırhı almış ilk item.
Bizi motive eden en büyük şey kaybettiklerimizdir.
Yani Smolder'ı daha oyunda bile görmeyip Smolder için laf sallayan insanlar var maçta. Smolder'la önce bir kere karşılaş sonra konuş kardeşim.
Mezar da var, yaşayacak.
Al ne oldu yani? Smolder ha. Smolder altı sıfır derler anca yani. Lafta herkes konuşur arkadaşlar. Önemli olan lafın arkasında durmak. Yani bir laf ediyorsan arkasında dur.
Barış.
Hani.
Ta, ta, tiri.
Fiddle arkada ölecek, farkında değil.
Odaklan. Kendini hırsında kaybetme. Öfkeyle kazanılan zarar verir.
Voli tapı yarıyor mesela. Fiddle. Tahm Kench, özür dilerim. Çok şey yaptıkları için böyle olduk. Dediğim gibi maçta canlıyım yani. E, en, en canlı olduğum şey şu anda.
Düşmek yok, pes etmek yok.
Yani adamla yarı cana yarı can bir dürtü bile koyduk burada.
Kino'yu kucağıma alana dek gerçek sevgi neymiş bilmiyorum.
Yani az kendi oyunlarına baksalar zaten ben böyle flame atmam. Mesela Vol ne yapıyor Tahm Kench? Niye gittin savaştın o adamla? Ben ben base atmışım. Bu niye gitti savaştı? Evet, bu da Voli'yi yakalayacak. dört level Voli'yi keser herhalde.
Sayısız savaştan galip çıktım. Sefil.
Yani bana boşalttı her şeyin. Ultisi yoktu büyük ihtimalle. Ultiyi atmadı. Ultiyi önceden attığını düşünüyorum Tahm Kench'e çünkü açık konuşacaksak. Adamlar Atakan da alacaklar ama alabilirler yani. Girmek istemezlerse istemezler ama ben Zed'in aldığını düşünüyorum açıkçası.
Ailemi korumak için dünyayı bile yakarım.
Mantıklı olan o çünkü oyunun bu seviyesinde. Bu kadar öndeyken alacaksın her şeyi. Yani.
Çocuklarımıza yumuşak davranamam.
Dediğim gibi ben oyun tecrübemi size de anlatırım yani.
Bu dünya gözlerinin yaşına bakmayacak.
Bunlar bildiğim şeyler çünkü.
Gaenna, Keri.
Fiddle orada yakalansa ne olur mesela yani. Maksimum dürtü atarsın o adamı.
Ah,
Al yani Bard'ı da keserim ben böyle. Ben savaşta kill almasını da bilirim yani.
Yani en sinir olduğum şey arkadaşlar, açık konuşacağım bu konuda. Bu konuda hiç taviz veremem çünkü. Yani gerekirse bu konuda flame de atarım adama. Hiç kusuruma bakmayın yani. Bir yayıncı olarak ben atamayacağımı söyleyemem çünkü ben toksiklik yaparım. Çünkü kitlemiz toksik. Toksiklikten de anlıyorlar açıkçası. Yani.
Huzurla yaşamak için savaşıyorum.
Latrianovli.
Her anne bir savaş.
Odaklan. Zafer.
Aralarında bir
Barış.
Gel şuna bir Q bas Fiddle.
Odaklan.
Hah.
Elimde can vereceksin.
T R V. Barış.
Bu dünyadaki yerime gelebilmek için çok atalarıma.
Yani Bard da geldi bana Q attı.
Asla yıl.
Tahm Kench bir W bırakabilirken bırakmıyor mesela. Ben buna ne diyeyim yani? Adamı korurken ben ölüyorum. Orada savaşa da devam ederdim. Yani biri gelmiş olsa devam ederdim. Yani oyun boyunca savaşırım ben. Ben on kere de ölürüm. on kere öldüm zaten. yirmi kere de öldürürüm gerekirse. Yani ben ölürüm. Ben, benim için pek sorun değil. Yani ama inatla gelip takımın durumunu bana bağdaştırıyorlar. Ben ne gittim Karma'ya kill verdim. Yani koridorda Voli kastır.
Beni küçümseyenler ne kadar yanıldıklarını görecekler.
Ben kastırmadım. Koridorda Karma kastı. Ben kastırmadım. Ama oyunu yine geldiler benim pikime bağladılar. Niye Ambessa support'ta görünmüyor diye. Benim benim bu seriyi yapma amacım da bu. Arkadaşlar yani değişik bir olay olduğu zaman insanlar hatasını kabullenemiyor. Oynayamadım kardeşim demeniz lazım yani. Diyebiliyor olman lazım. Sen bir oyuncusun, sen oyun oynuyorsun yani. En nihayetinde zaten oyun anasını satayım ya.
Daha geleceğini çok
Oyun için insan kırıyorlar ya.
Piyonların bile bir rolü var.
Yani bana rap diyorlardır all chat'te, desinler de pek umurumda değil dediğim gibi.
Asla yıl.
Ben burada kendi piklerimi şey yapıyorum. üç maçtır da yeniliyoruz yani. üç videoda da yenildik. Açıkçası o üç gündür zaten bu üç video dışında ben bir maç atmadım yayın dışında, yani video dışında maç atmadım.
Odaklan.
Çünkü zamanım yok dediğim gibi, yoğunum.
Barış.
Güven dediğin tırnaklarınla kazıyarak
Yoruluyorum. Ciddi anlamda yoruluyorum yani. Böyle adamlar gelince de yoruluyorum.
Asla yıl.
İnsanlar. Ben dediğim gibi ben her videomda dedim size bugüne kadar şu son iki video haricinde. Oyunu zevk almak için oynayın kardeşim ya. Ya kazanmak var, kaybetmek var. Kaybederken de zevk alın. Kendi hatanı kabullenirsen zaten zevk alırsın. Yani oyunu kaybediyor, başkasına yüklüyor.
Çocukluğumdan beri buna aşinayım.
O adam yüzünden mi kaybettin?
Büyük babam sandım.
O adamın zevkine girme hakkın yok senin kardeşim ya. Ya senin öyle bir hakkın yok.
Gelmiş burada kendi yaptığı hatadan dolayı kaybettiği oyununu bana yüklüyor. Burada bana yükleme istediği dolayı bana istediği kadar yüklesin. Ben zaten takılmam. Ya başka adamların oyun zevkini soğutuyorsunuz.
Kilo, güzel Tam bir ahmak.
Oyunu, oyunun kitlesi ne hale geldi? Kimse görmüyor bunu. Kimse görmüyor. Herkes konuşuyor. LoL çok toksik. E niye toksik? Yani burada bağıracağım, çağıracağım videoda, hiç kusura bakmayın ama yani insanların hak ettiği bu. Anlamıyorlar çünkü. Düzgün bir şekilde anlatamıyorsun.
Hepsi yoluma çıkan.
Kendi derdini anlatamıyorsun sen.
Dostlarım
Bu oyunda yok çünkü. Bu oyunda oyunu oynayanlar da anasını satayım. Ben de dahilim. Herkes dahil. Algı sıfır. Anlaşılma sıfır.
Şahane.
Kendi hatası olamaz çünkü kimsenin.
Bir Medarda ahmak oldu. Medardalar.
Yani burada T F'yi neye verdiler mesela? İki kişi bende T F veriyorlar ya. Karma yok bile savaşta ya. İki kişi benim üstümde, karma tek başına tapta. İki kişiye dört kişi ölmeyi becerdiler. İki kişiye T F verdiler. Ejderi çaldırdılar. Yani tebrik etmek lazım. Dediğim gibi ya burada ben hatamı kabulleneyim arkadaşlar. Sonuna kadar kabulleneyim. Yani bu oyun bitti. Bu oyun gitmesinin sebebi de ben değilim.
Odaklan.
Bana yüklesinler, beni replesinler. Benim demeye çalıştığım bu. Bu videoda bu şekilde sonlanacak yani. Neyse.
İntikamım can yak.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ama en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler dilerim. Umarım ders çıkartırsınız.